Birlikte dudak dolgusuna gidiyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Bayağıdır istiyordum. Ya benim mesela ruj sürdüğümde evet böyle ama böyle çok fazla çizgiler, kırışıklıklar oluşuyor. Hem bunu da doktora soracağım, konuşacağım. Çok büyük bir şey istemiyorum. Sadece o kırışıklıkların geçmesini istiyorum. Tabii ki ilk bir hafta şişlik olacağı için hani belki bana çok gelebilir. sıfır beş falan isteyeceğim bu arada ama tabii doktorla görüştükten sonra hani e, ne yaparız, ne kadar olur diye onu da zaten orada çekerim. Bilginiz olsun. Saçımı şöyle topladım. Kahve aldım yanıma. E, araç kullanacağım için saçım böyle şu an daha iyi. Önce Mert'in yanına uğrayacağım. Oradan sonra geçeceğim. Çünkü beş altı gibi randevu ayarladık. Tabii doktordan da konum bekliyorum bu arada. İnşallah konumu atar. Yoksa e, ben müneccim değilim ve onu telepati yoluyla bulamam. Biliyorsunuz ki. Çıkıyoruz. Gidiyoruz. Yola çıktık. Şu an e, Mert'in yanına doğru çıktım. Işıktayım. Buranın ışıkları aşırı uzun sürüyor. Yani ben ilk defa Antalya'da bu kadar on dakika boyunca kırmızı yanan bir memleket gördüm, öyle söyleyeyim. Şimdi geldim. E, kasada oturuyorum. <laughs> Benim fix yer kasa, arkası, ön taraf. Her yerde oturabiliyorum. Çünkü burası da benim sayılır, bizim sayılır. Evet, şimdi yaya geldi.
Nakit ödemelerde yüzde on beş iskonto sağlayabiliriz.
Ee, doktorun hala konum atmasını bekliyorum. Doktor hala konum atmadı. Atacak inşallah. Hoca konum attı. Şimdi Yaya bize kahve yapıyor. Kahvelerimizi göster hemen.
Burada.
<laughs> Burada. <laughs> Burada. <laughs> Şimdi ben geldim. Ee, başlayacağız. Bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Hocam şu an şey, uyuşturucu krem mi?
Krem süreceğim.
Tamam. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Bayağı uyuştu. Öncesi şu an böyle. Bakalım bitince nasıl olacak. Şu an bitti. Biraz heyecanla acı karışık bir şey oldu ama şu an şu görüntü çok hoşuma gidiyor. Ve şu an şiş sıfır nokta altı yaptık. O yüzden haftaya yine geleceğim. Tamamlayacağız. bire tamamlayacağız. Bu inecek tabii ki. Ama şu an böyle oldu. Bakın şu ışığa gideyim biraz.
Ay çok güzel oldu. Şu duruş bile o kadar tatlı ki. Bayıldım. Çok güzel durmuyor mu? Bayıldım şu an. Eve gidiyorum. Mert'e tepki videosu çekeceğim. Onu büyük ihtimalle Instagram'da falan paylaşırım. Kızlar eve geldikten sonra ben gece on ikide şöyle bir görüntü çektim. Bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve eşit durmuyor mu sizce? Günaydınlar. Şu an yüzümü bile yıkamadım. Ee, hemen hemen on beş saat oldu dolgu yapılalı. Şu an şişliğim bu şekilde. sıfır altı C C olmasına rağmen yani bu şişlik az bence gerçekten. Yani ben bayağı şişer diye bekledim. Sadece şurada bir morluğum var. Onun için de ya buz uygulaması yapacağım ya da eczaneden krem alacağım. Bakalım. Şu an iyi gidiyoruz. Geriye kalan sıfır dördü de uyguladığımızda son halini göstereceğim size. Kızlar bugün artık ikinci günüm. Gayet rahatım. O şişliğim, e, gerginliğim geçti. Bir de krem sürüyorum. İyi geliyor. Detayları da artık oturmuş halini Instagram'dan da görebilirsiniz. Kızlar ben makyaj yaptım. Bu kim? Bu kim kız? Ay şuna bakın. Yok artık ya. Yok artık. Karsu bence de. Bence de yani. Kızlar şimdi dudak dolguma geldim. Son halim böyle. sıfır altı çok fazla bir şey fark ettirmedi diye düşünüyorum. Şuramda bir morluğum vardı. Bakın çok hafif kaldı. Bir hafta iki gün falan oldu diye tahmin ediyorum. Şimdi son kalanını da yapacağız. Sonrasında yine kontrol kontrol ayarlayacağız.
Nasıl böyle bir şey yapabiliyorum ya?
Kızlar son olan sıfır dört C C de eklendi şu an. Duruşu böyle. Ben çok beğendim. Tabii ki doktorum e, herhangi bir eşitsizlik olduğunda tekrar gel düzenleme yapacağız. Zaten kontrolünde olacak dedi. Ben çok memnun kaldım. Ve iyi ki yaptırmışım ya. Gerçekten ben kendimi böyle dolgun dudaklı çok merak ediyordum. Çok doğal oldu. Çok da güzel oldu. Hepinize öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz.